Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vahm ve ekrimna bi nuril fehm ve iftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm ve cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh ve ba'du. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı içerisinde olduğumuzdan dolayı oruçla ilgili de konuşmamız gerekir. Orucun faydaları nedir, nelerdir? Bununla alakalı çok ciddi çalışmalar var. Tabi bu, biz bunların faydalarını bilmesek bile Allah Teala orucu farz kıldığı için orucu tutacağız. Yani tabi biz bu ibadeti bu şekilde yaptığımız zaman aynı şekilde Allah Teala bizlere sağlık veriyor, sıhhat veriyor. Oruç tuttuğumuz zaman sağlığımıza kavuşacağımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Oruç bir açıdan baktığımız zaman insanı terbiye ediyor. İnsan oruç tuttuğu zaman hani meleklerin özelliklerine erişmiş oluyor, yaklaşıyor, melekleşiyor bir nevi. Bugün inşallah bunun bununla ilgili her söylediğimizin akabinde hadis-i şerifle desteklemeye gayret edeceğiz. Bu Ramazan ayı mübarek bir ay. Yani bereketi çok olan bir ay. Bu ayda hani eski selefi salihinden altı ay Ramazan ayına kavuşabilmek için Allah Teala'ya dua ediyorlarmış. Şimdi şöyle düşünelim. yirmi dokuz Şaban'da bazı kişiler vefat etti. Ramazan ayına kavuşamadılar. Bizler eğer bugün Ramazan ayına kavuşmuşsak Allah'a hamd etmemiz lazım. Ancak Ramazan ayına kavuşmak yetmez. Bu ayın faydasından, bereketinden bereketlenmek gerekir. Yani bir kimse Ramazan ayı içerisinde e, bol bol dizi izliyorsa, film izliyorsa, spor izliyorsa, mesela biliyorsunuz geçenlerde spor oldu. Maalesef e, teravih namazlarına ben birkaç camiyi sordum. Neredeyse cemaat e, üçte bir oranında azalıyor. Bazı yerlerde yarı yarıya. Yani şimdi e, bir kimse e, futbol maçıyla ilgileniyorsa bile bu kadar fanatik olması gerçekten de sıkıntı oluşturur. Yani bir insanın haddi aşması, yani bir belirli yerde durması gerekir. Görüyorsunuz geçen yıllarda hep ne vardı? Koronavirüs vardı. Diyorduk ya aman niye biz efendime söyleyeyim E, teravih namazı kılamıyoruz diye e, kendi kendimize böyle üzülüyorduk. Ama bu sene elimizde imkan var. Bu sene de maalesef ne yapıyoruz? Futbol maçını o saate koyduklarından dolayı insanlar camiye değil de e, efendime söyleyeyim ya e, futbolu televizyonu karşısında veyahut da maçı direkt izliyorlar. O açıdan bu Ramazan ayının faziletinin demek ki hakiki olarak idrak edemeyen kardeşlerimiz. Bizler bu Ramazan ayı içerisinde değerli kardeşlerim, yani hani Allah Teala orucu farz kılıyor ya, peki neticede ne olacak? Bir kelimeyle özetleyecek olursak, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki muttakilerden olursunuz. Takva sahiplerinden olursunuz. Allah'ın farz kıldıklarını yerine getirip yasaklamış olduğu şeylerden sakınırsınız. Yani bu o kadar güzel bir şey ki bütün ahlakın tamamı takvada toplanmıştır. Tabi bu da oruçla elde edilir. Oruç tutan bir kimse takva sahibi olur. Şimdi ilk olarak oruç tutanda ne gibi şeyler meydana gelir? Hilim, yumuşaklık, bir anda öfkelenmemek, yani öfkesini yutabilmek. Bu nedir değerli kardeşlerim? Oruç sayesinde bir kimse bu özelliğe erişiyor. Şimdi dedik ya, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki muttakilerden olursunuz. Şimdi cennet kim için hazırlanmıştır? Uiddet lil muttakin, muttakiler için. Peki muttakilerin özelliklerine baktığımız zaman اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ. Öfkesini yutanlar. Evet, öfkesini bir kimse eğer yutabiliyorsa muttakiler derecesine ermiş olur. Oruç olan bir kimse de hilim, yumuşaklık. Ya şu adama bak ne kadar yumuşak diye söylüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İzâ kâne savmu ahadikum felâ yeshab. Sizden biri oruçlu olduğu zaman efendime söyleyeyim ne yapmasın? Bağırıp çağırmasın. Yani yumuşak olsun. Yani herhangi bir e, sıkıntının karşısında ne yapsın? Kendini korumaya alsın, kendini muhafaza etmeye çalışsın.
Mesela siz bir karşı taraftan biri size gelip dese ki ya sataşsa, bağırıp çağırsa, adam durduk yere mesela yolda gidiyor trafikte, ondan sonra acele ediyor, ondan sonra bağırıp çağırıyor veyahut da sen yolda gidiyorken, yolda giderken bir tanesi gelip sana sataşsa, sen efendime söyleyeyim oruçlu olduğun için inni saimun, yani ben oruçluyum. Ne yapacağız onun için? Burada dikkat etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Katiyen efendim bağırıp çağırmayacağız. Oruçlu olan bir kimse ne sözlü olarak ne de fiili olarak müdahalede de bulunmayacak, fiziki olarak. Yani adam oruçluya gör lan ben ne yapacağımı sana göstereceğim deyip gidip karşıdaki kimseye müdahale etmesi de yanlıştır. Orucun hakikatine erişebilmek için hem sözlü olarak kendimizi muhafaza etmemiz hem de fiili olarak kendimizi koruma altına almamız gerekir. Oruçlu, oruçlu olduğunu bilecek. Yani sadece yemeden, içmeden, e, efendim kişinin eşiyle beraber olmasından kendini alıkoyma olarak orucu sınırlamayacağız. Bilakis yapmamız gereken nedir? Yapmamız gereken bize biri sözlü olarak veyahut da fiili olarak müdahale etse bile kendimizi muhafaza etmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Bazıları şöyle iddia ediyor. Diyor ki ben işte sakin olamıyorum. Kendimi koruyamıyorum. Ne yapayım ya? Yapacak bir şey yok. Hepimiz de biliyoruz ki belil insanu ala nefsihi basira. Yani bilakis insan kendi nefsini bilir. Öyle değil mi? Yani nice yerler vardır kişi kendini koruma altına alıyor. Evet. Kelime. Yani adam isterse kendini muhafaza edebilir mi? Evet, muhafaza edebilir. Ama efendim direkt söylüyor, diyor ki ben kendimi koruma altına alamıyorum. Ne yapayım diyor. Kendi kendini e, efendime söyleyeyim rahatlatmaya çalışıyor değerli kardeşlerim. İkinci e, yapmamız gereken, oruçlu olan bir kimsenin yapması gereken şey nedir? İffet dediğimiz. Efendim dilini kötü sözlerden koruyacak. Bakın ilki hilim dedik, yumuşaklık. İkincisi iffet. Dilini kötü sözlerden koruyacak. Efendim uzuvlarıyla, organlarıyla başkasına zarar vermeyecek. Efendimiz ne buyuruyor? İzâ kâne savmu ahadikum felâ yerfus. Evet. Sizden bir oruçluyken kötü söz söylemesin. Rafese. Efendime söyleyeyim. Hani yani kötü söz söylemesin. Kişinin eşiyle beraber olması gibi mesela meseleler normalde zaten uygun değildir. Oruçluyken katiyen veyahut da adam karşıdaki kimseye sövmesi, bunların hiçbiri uygun değildir. Şimdi rafes kelimesi huvel kelamul fahiş, kötü söz manasına geliyor.
Yani söz olarak uygun olmayan bir şeyi söylemek buna rafestir. Oruç olan bir kimse katiyen kötü söz söylemesin buyuruyor Efendimiz. وَلَا يَفْسُقْ. Evet. Yani peki dilini koruyacak ve وَلَا يَفْسُقْ ne yapacak? Uzuvlarını, organlarını haram işlemekten koruyacak. Mesela oruçlu olan bir kimse harama bakmayacak. Yolda, filmlerde, dizilerde, efendim tele, şimdi telefonlarda, bilgisayarlarda ama dikkat edecek. Oruçlu musun? Hani kendini koruyacaksın. Nasıl alacaksın? Televizyonun karşısına geçmişsin, saatlerce izliyorsun. Yani Ramazan ayı içerisinde insanların, bakın düşmanlar çok ciddi şekilde çalışıyor. Ramazan ayında normal zamandan daha fazla film ve dizi koyuyorlar ki insanlar vakitlerini öldürsünler. Ha, bir de akşam sabah program koyuyorlar. İşte iftar programı, sahur programı. Bunlar güzel bir şey ama bu yeterli değil. Diğer zaman dilimlerinde insanlar ne yapacak? O zaman ne yapalım? Vaktimizi güzel bir şekilde değerlendirelim değerli kardeşlerim. Demek ki iffet deyince bir kimse hani oruç tuttuğu zaman orucunu delmeyecek. Neyle? Gıybetle, dedikoduyla. Adam oruç tutuyor, başlıyor. E daha ne yapıyorsun? İşte şu ne yaptı, bu ne yaptı? Başkasının arkasından çekiştiriyor. Oruç insanı ne yapar? Korur, muhafaza eder. Oruç tutan bir kimse. Oruç tutan bir kimse haram mal yemekten kendini alıkoyması lazım. Rüşvetten, gasıptan. Mesela bazıları ne yapıyor? Diyor ki ya bu sana hediyedir diyor. Şimdi hediye, rüşvetin ismini değiştirerek hediye yapmışlar. Herkes biliyor ki hediye olmadığını ama işte bu hediyedir diye söylüyor. O da ne yapıyor? Bu malı yiyor maalesef. Yine şimdi oruçlu olan bir kimse nasıl kendini yemeden içmeden muhafaza ettiyse aynı şekilde diğer haramlardan da kendini muhafaza etmesi gerekiyor değerli kardeşlerim. Sahabeden Cabir bin Abdullah var. Radıyallahu anhu. O şöyle buyuruyor. İzâ sumte felyasum sem'uke ve basaruke anil maharim. Oruç tuttuğu zaman gözünü, kulağını da haramlardan koru. Yani sadece yemede içmeden değil, aynı şekilde gözünü de koru. Ne kadar önemli değil mi? İnsan bir huzur bulur ya. Düşünsene Ramazan ayı içerisinde gelmişsin. Böyle bütün her şeyden korunmuşsun. Ne kadar güzel. Şeytanlar bağlanmış zaten. Ee, yani her anı, her dakikayı değerlendirmek. Şimdi bir tanesi sormuş. Demiş ki evden işe giderken kaç dakika demiş.
Yol uzun mu kısa mı? Demiş ki ben demiş onu bilmem ama eğer efendim yol izdihamlıysa sekiz yüz sekiz yüz elli tesbih getiririm. Yani Subhanallah veyahut da Subhanallah ve bihamdihi. Eğer yol izdihamlı değilse iki yüz elli tesbihle eve varırım demiş. Şimdi bizler Ramazan ayında her dakikamızı, her anımızı değerlendirmemiz lazım. Efendime söyleyeyim, kişi evden işe, işten eve gidip gelirken, camiye giderken eline bir tane tesbih alsın. Küçük bir tesbih. Onunla yüz defa estağfirullah, yüz defa subhanallah desin. Yani bir insan eğer faydalı şeyleri yaparsa zararlı şeylerden kendini korur ve muhafaza eder. Peki biz yapıyor muyuz? Kendimizi muhafaza ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Evet. Ramazan'ın yani yine büyüklerden birine diyorlar ki kabirdeki olan bir kimse, ölen bir kimse şayet hayata dönecek olsa ona deseler ki bir şeyi temenni et. Dünyada hangi şeyi temenni edersin? O ne yapar? Neyi temenni edermiş? Bir günde olsa Ramazan'dan yaşamak istermiş. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Elhamdülillah elimizde fırsat var. Yani bu ay yaptığın amellerin sevabının kat be kat fazla verildiği aydır değerli kardeşlerim. وَلِسَانَكَ عَنِ الْكَذِبِ. Cabir bin Abdullah diyor ki dilini de yalandan koruyacaksın, muhafaza edeceksin. وَدَعَ اَذَا الْخَادِمِ. Yani hizmetçinin yanında çalıştırdığı kimseye de eziyet etme. وَلْيَكُنْ عَلَيْكَ وَقَارٌ وَسَك۪ينَةٌ. Ağırbaşlılık, yumuşaklılık, yumuşaklık olsun. Oruçsun ya, öyle değil mi? Normal zamanlarda da oruç olduğumuz zaman bu ne yapacağız biz? Bu ağırbaşlılığımız üzerinde olacak. Üzerimizde olacak. Oruç tuttuğun günle tutmadığın gün eşit olmasın diyor. Oruç tuttuğun gün daha ayrı bir şey olsun. Oruç tuttuğun belli olacak. Üçüncüsü ise, birincisi hilim dedik, yumuşaklık. İkincisi iffet. Bakın kötülüklerden kendini korumak. Üçüncüsü ise sıdık, yani doğruluktur. Evet. Oruç tutan bir kimse orucunu yalan söyleyerek, yalan dolanla iş yaparak, dilini yalana alıştırarak, efendime söyleyeyim, orucun sevabını götürmeyecek. Efendimiz şöyle buyuruyor. Men lem yed'a kavle zuri vel amele bihi, kim yalan konuşmaktan ve yalan dolanla amel etmekten kendini korumazsa feleyse lillahi hacetun en yada'a en yeda'a ta'amehu ve şarabehu. Yemeği içmesini terk etmesine Allah Teala kıymet vermez buyuruyor. Öyle değil mi değerli kardeşler? O zaman şimdi bakın size bu konuyla alakalı Bazı şeyleri söylemek istiyorum. Alimlerimiz diyor ki hani feleyse lillahi hacetun. Allah Teala'nın e, o kimsenin orucuna değer vermez manasında gelen, yani o oruç kimsenin orucunu kabul etmez veyahut da tuttuğu orucun e, yalanla zedelediğinden dolayı Allah Teala o kimsenin orucuna sevap vermez. Orucunu tutmuş ama sevap kazanamaz. Sevap kazanabilmek için dilimizi koruyacağız. Evet. İbnül Arabi var. İbnül Arabi iki tane var. İkisi de Maliki mezhebinden. Biri İbnül Arabi, bir de Şeyh Muhiddin Arabi var. Evet. Bu İbnül Arabi şimdiki söyleyeceğimiz fakih. Maliki ikisi de. Öbürü tasavvuf ehli Şeyh Muhiddin Arabi. Bu efendime söyleyeyim fıkıh fakihtir. Bu hadis-i şeriften diyor anlamamız gereken şey nedir? Bir kimse yalan dolanla efendim işi bırakmadıkça orucun sevabını ne yapamaz? Elde edemez. Madem orucun sevabını elde etmek istiyoruz, yalan konuşmayacağız, dedikodu yapmayacağız. Evet. O zaman orucun sevabını kazanırız. İmam Subki var değerli kardeşlerim. O da diyor ki bunda yani yalan sözde ne vardır? Orucun sevabını mahrum etme vardır. Ne güzel kazanacaktı sevap, orucunu mahrum ediyorsun. Evet. Dördüncüsünü söyleyelim. Bakın ne kadar faydalar var değil mi? Tekrar ediyorum. Birincisi ne demiştik? Değerli kardeşlerim, hilim. İkincisi iffet. Üçüncüsü sıdık. Efendime söyleyeyim doğruluk, yani yalan konuşmayacak. Dördüncüsü ise sabır ahlakı. Sabır değerli kardeşlerim, hani oruç tutan kimse nefsini şehvetlerden alıkoyuyor ve bu güzel ahlaka alışıyor. Şimdi وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ selamun aleykum bima sabertum. Sabretmenize karşılık size selam olsun buyuruyor değil mi? Feni'me ukbeddar. Efendimiz de Ramazan ayını ne olarak isimlendiriyor? Sabır ayı diye isimlendiriyor. Sabrın karşılığı nedir? Cennettir. Sabrın karşılığı cennettir. Az şikayette bulunmak, bütün işlerini Allah Teala'ya ısmarlamak, gelen sana bir musibetten dolayı sen sabretmen, Allah Teala seni o sıkıntıdan kurtarması hepsi önemlidir değerli kardeşlerim. Yine beşincisini de söyleyeyim izin verirseniz. Müslüman kardeşlerimizi katiyen unutmamamız. Yani oruç tutan bir kimse diğer Müslüman kardeşlerini düşünecek, tefekkür edecek, onlara nasıl yardımcı olabilirim, onların sıkıntılarını, dardaki olduklarını, onların susuzluğunu, efendim açlığını hatırlayıp onlara yardımcı olmak çok önemlidir değerli kardeşlerim.
Ee, şimdi Müslümanlar, yeryüzündeki bulunan bütün Müslümanların hepsi zengini, fakiri hiç ayırt etmeden, ayırt etmeden hepsi aynı anda oruç tutuyor. Hepsi aynı özelliğe sahip oluyor. Öyle değil mi de? Evet. Yani buradan da şunu öğreniyoruz. Aslında Müslümanlar her zaman birlik ve beraberlik içerisinde olmaları gerekir. Efendimiz ne buyuruyor? Allah Azze ve Celle bir kul diğer kuluna yardım ettiği zaman Allah Teala da o kuluna yardım eder buyuruyor. Bizler de inşallah yardım edelim. Şimdi Ramazan ayı geldi ya, kardeşlerimize yardım etme açısından e, iftar ettirmenin sevabı çoktur. Men fattara fihi saimen kütibe lehu mislu ecrihi. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruç tutmuş gibi sevap kazanır. Oruçlunun sevabı. Min gayri en yenkusa min ecri saimi şeyen. Oruçlunun da sevabından hiçbir şey eksilmez. Mesela şimdi iftar e, verenler, ondan sonra adam Allah onlardan razı olsun mesela bol bol kim kendi evinde mesela bu hadis-i şerife bir tanesi bir hadis hocası şöyle açıklama yapmıştı. Allah annelerimizden razı olsun. Niye? İftar bize hazırlıyorlar. Allah eşlerimizden razı olsun. Niye? Çünkü bizlere iftar hazırlıyorlar da ondan dolayı. Burada mesela bir kimse kendisi iftar çadırlarında maddi olarak destekte bulunup da ondan sonra oradaki Müslüman kardeşlerimize iftar yemeği verse ne kadar güzel yapmış olur değil mi? Allah Teala böyle Müslümanların yani sıkıntısını gideren, gideren kullarından razı olsun değerli kardeşlerim. Abdullah İbni Ömer var radıyallahu anh. Evet, sahabiden. Bu oruç tutarmış. Akşam ancak miskinlerle, yoksullarla beraber iftar edermiş. Şimdi ailesi demiş ki bu, bu iş böyle olmuyor ya. Hep sen miskinleri çağırıyorsun ama beraber yemek yemek istiyoruz. Bunlar alıkoymak istemişler. Miskinleri Abdullah İbni Ömer'den alıkoymak istemişler. Tamam demiş, madem öyle siz alı mı koydunuz? Ben demiş yemiyorum hiçbir şey. Anlatabildim mi? Böyle demiş. Yani böyle deyince bu sefer ne oluyor? Hemen diyorlar ki ya bu iş böyle olmaz. Madem onlar da gelsinler beraber yesinler. Burada yemek yedirmenin ne kadar önemli olduğunu da e, görmüş oluyoruz. Evet. Mesela bir kimse tam o yemek yerken Abdullah İbni Ömer biri gelip dışarıdan bir şey istediği zaman hemen ne yapar? Kalkar ona bir şeyler verirmiş değerli kardeşlerim.
Şimdi böyle dediğimiz gibi annelerden, eşlerden, ablalardan hep Allah razı olsun. Kim iftar yemeği hazırlıyorsa. Altıncısını da söyleyelim izin verirseniz. Ramazan ayı cömertlik ayıdır. Evet, verme ayıdır. Şimdi muttakilerin vasıflarını, özelliklerini sohbetin başındayken hatırlıyorsanız zikretmiştik. Orada demiştik ki vel kâzimînel gayza, öfkelerini yutanlar demiştik. Şimdi muttakilerin ilk vasfını Allah Teala bizlere bildirirken ne buyurdu? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Efendim, genişlikte de darlıkta da infak edenler. Durmadan infak ediyor. Bunu özellikle ne yapmamız lazım? Ramazan ayında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında normal zamanlardan daha cömert davranırdı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'le Hazreti Cebrail aleyhisselam'la beraber Kur'an-ı Kerim'i mukabele şeklinde okuyorlardı ya. Burada Allah Teala Ramazan ayında zaten kullarına daha fazla e, cömert davranıyor. Kullarına sevap veriyor. Öyle değil mi? E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde en faziletli sadakanın hangi sadaka olduğunu bildiriyor bizlere. Ramazan ayında verilen sadakadır. Ramazan ayında bol bol vereceğiz. Hem sevabı daha fazla hem de Müslüman kardeşlerimizin sıkıntılarını bu şekilde gidermiş oluruz. Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam sadakatun fi ramadane. Evet. Tabi Ramazan'da yapılan bu iyiliklerin sevabı diğer zamanlardaki yapılanın tam yetmiş kat fazlasıdır değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçla sadakayı bir hadis-i şerifte yan yana zikrediyor. Oruçla sadakayı. Onun için biz de inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi taklit ederek ne yapmamız lazım? Çok çok infakta bulunmamız gerekiyor. İşte bu altı tane özellik unutmayalım. Hani oruç ibadetinin faydalarını zikredecek olursak ilk olarak muttaki olmamız gerekir dedik ya. Şimdi şu ahlaklarla, şu huyla bezenmesi gerekir insanın. Birincisi hilim, yumuşaklık. Efendim karşıdaki kimseye bağırıp çağırmama. Oruçsun. Öyle değil mi? İkincisi ne dedik? İffet. Yani gözünü haramdan koruyacaksın. Dilini yalan konuşmaktan, kulağını haram işitmekten, elinle elini harama uzatmayacaksın. Rüşvet almayacaksın. Rüşvet vermeyeceksin. Bütün uzuvlarını koruyacaksın.
Üçüncüsü ne demiştik? Doğruluk. Yani oruç tutan kimse katiyen yalan konuşmaz dedik. Çünkü yalan konuşan kimsenin sevabını Allah Teala o kimseye sevabını vermiyor demiştik. Dördüncü ahlaksa oruç tutan kimsenin sabretmesi. Bunun da sabrın karşılığı nedir? Cennettir diye söylemiştik. Ve beşincisi değerli kardeşlerim, diğer Müslüman kardeşlerimizi gözetmemiz, onların yardımında bulunmamız, yardım, onlara yardımcı olmamız, onlara iftar vermemiz. Ve altıncısı ise ne kadar fazla değil mi ama? Altıncısı, bunlar hep ezberleyelim, aklımızda kalsın. Başkalarıyla paylaşalım. Bu Ramazan ayı gelip gidiyor. Nedir? Cömert davranmak. Efendimiz gibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertti. Ramazan ayında normalde daha fazla cömertti. Efendim bol bol infakta bulunurdu. Ve Ramazan ayında ki sadakanın fazileti normal zamandan daha fazladır. Onun için bütün herkesin, kimin imkanı varsa ne yapacak imkanını az demeden, çok demeden e, Müslüman kardeşlerimize yardımcı olmaya gayret edecek değerli kardeşlerim. Bizler de inşallah bu şekilde Ramazan'da e, daha elimizin açık olmasına gayret edelim. Rabbimiz Celal Hazretleri ümmeti Muhammed'e merhamet eylesin. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin, mağfiret eylesin. Şimdi adetimiz üzere her hafta olduğu gibi bu haftada inşallah okunan hatmi şeriflerin duasını yapacağız. Tabi mesela bir hatim okuyan var. Yine söylediğim gibi beş yüz, altı yüz altı okuyan haftalık olarak. Tabi Ramazan ayı geldiği için e, elhamdülillah böyle Ramazan ayında bir hatim indirecek kardeşlerimiz var. Bunlar aslında zor bir şey değildir. Yeter ki bizler isteyelim. İstedikten sonra Allah Teala vaktimize bereket verir. Her şeyi yapıyoruz. Biraz da maneviyatımızı ne yapmamız lazım? Yani bir bakıma girdirirsin ya arabayı, böyle bir genel bir bakım yaparsın. Biz Ramazan ayında kendimize genel bir bakım yapıp kötü huylardan vazgeçip güzel huylarla bezenmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Tabii çok dua isteyen kardeşlerimiz oluyor. Tabii iftar saati yaklaşıyor. İftar saati yaklaştığı zaman Efendimizin bir hadis-i şerifi vardı. Yani iftar etme esnasında dualar kabul olunur. Hine yuftir. Bir rivayette de hatta yuftir. İftar edinceye kadar bizler de inşallah şimdi dua edeceğiz. Rabbimiz tuttuğumuz oruçları da kabul eylesin. Yaptığımız amelleri de kabul eylesin diye. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Tuttuğumuz oruçları kabul eyle. Ya Rabbi kıldığımız teravih namazlarını, yaptığımız hayır hasenatları kabul eyle. Ya Rabbi kıyamet gününde yüzümüze çarpma.
Ya Rabbi okuduğumuz hatmi şerifleri, okunan hatmi şerifleri dergâh izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi yapmış olduğumuz bütün ibadetlerin tamamını eksiz, eksiksiz bir şekilde kabul eyle. Ya Rabbi hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbi oruç tutan kardeşlerimizin oruçlarını en güzel bir şekilde tutup oruç tutma esnasında efendim iffetli olmayı, dillerini korumayı, yalan konuşmakta muhafaza e, olmayı, muttaki olmalarını, hilim sahibi olmalarını, doğru sözlü olmalarını e, Ya Rabbi sen, sen nasip eyle. Ya Rabbi sen günahlarımızı affeyle, mağfiret eyle. Okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eimme-i müçtehidin ve kutbu rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye edebilmeyi cümlemize ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Ramazan ayının sonuna bizleri kavuştur. Ya Rabbi Ramazan ayının sonuna kavuştuğumuz zaman cehennemden azat olanlardan olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi bizlere hayırlı uzun ömür ihsan eyle. İbadetli, takvalı, sağlığımızın, afiyetimizin yerinde olduğu hal üzere bizlere hayırlı uzun ömür ihsan eyle, ibadetli ömür ihsan eyle. Bakımımızı başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi anne ve babamızın da günahlarını affeyle. Onların da manevi derecelerini yükselt. Onlara da sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi e, bizleri dinleyen, bizleri izleyen kardeşlerimizin, burada ha, ha, hazır bulunan kardeşlerimizin de ne gibi hayırlı istekleri varsa hepsini gerçekleşmesini nasip eyle. Kötü isteklerinin hepsini hayra tebdil eyle. Ya Rabbi ümmete Muhammed'e faydalı olabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi dilimizden, elimizden ve bütün azalarımızdan diğer varlıklara zarar vermekten ve tembellikten cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.